Yıl milattan sonra bin kırk altı. Bizans'ın doğu sınırlarında daha önce karşılaşmadığı türden bir düşman görüldü. Bu düşman Aral Gölü çevresinden güney bölgelere henüz inerek bin otuz sekizde Nişabur'u almış, kudretli Gazne Sultanlığı'nı bin kırk yılında Dandanakan'da mağlup etmiş Selçuklu Türkmenleriydi. Selçuklular olarak Orta Çağ dünyasına nam salmış Türkmenler bugünkü Balkanlar, Kıbrıs, Türkiye, Kuzey ve Güney Azerbaycan, Irak, Suriye ve Türkmenistan'da yaşayan birçok Türk halkının ortak atasıdır. Orta Çağ'da Selçuklu Türkmenlerinin kendilerine batıda yeni bir anayurt tutmalarının heyecan dolu tarihine kısa bir bakış atacağız. bin kırk altı yılında Bizans'ın doğu topraklarında ilk defa Selçuklu Türkmen atlıları görüldü. Uzun saçlıydılar. Hepsi atın üstünde ustaca ok atmayı çok iyi biliyordu. Çok hızlıydılar. Köylerde, kasabalarda gece veya gündüzleri aniden beliriyorlar, çığlık atarak savaşıyorlar ve hızlıca ortadan kayboluyorlardı. Hepsi usta birer savaşçıydı. Bu ilk temasta yaşanan Türk akınları Bizans için çok büyük sorunlara yol açmadı. Selçuklular bölgeyi keşfediyorlardı. bin kırk sekiz yılında Selçuklu Türkmenleri doğudan bu kez kalabalık bir orduyla geri geldiler ve zengin sınır kenti Erzen'i fethettiler. Konstantinos Monomakos Selçukluları doğuya sürmek için elli bin kişilik bir orduyla üzerlerine yürüdü. Kentin ovasında yaşanan kanlı savaşın sonucunda Selçuklular Bizans ordusunu mağlup etti. Selçuklu Türkmenleri bu galibiyetle Bizans ordusundan binlerce esir aldı ve Bizans ordusunun yanında getirdiği erzak, mal ve paradan oluşan büyük bir iaşe Türkmenlerin eline geçti. Konstantin Monomakos muzaffer Türklere karşı bir barış teklifi yaptı. Selçuklular eğer Bizans esirlerini iade edip barışı kabul ederse bunun karşılığında Selçuklulara doğu topraklarında bir takım bölgeler bırakılacak ve Konstantinopolis'te Müslümanlara rahatça ibadet etme hakkı tanınacaktı. Ayrıca Bizans, Selçuklu Sultanı Tuğrul'a çok değerli hediyeler gönderdi. Sultan Tuğrul bu şartlardan memnun olarak Bizans'la anlaşma yoluna gitti ve esirlere zarar vermeden teslim etti. Kısa bir süre sonra Selçuklu Türkmenleri odaklarını Bizans toprakları dışında kalan daha güney bölgelerdeki İslam topraklarına çevirdiler. Güneydeki şehirleri bir bir alan Tuğrul Bey, bin elli beşte Bağdat'ta oturan İslam halifesinin çağrısı üzerine şehre ordusuyla girdi ve bölgede Büveyhilerin hakimiyetini sona erdirdi. bin altmış yılında Çağrı Bey, bin altmış üç yılında ise Selçuklu Sultanı Tuğrul Bey hayata gözlerini yumdu. Tuğrul Bey'in bir oğlu olmadığı için Selçuklu tahtına Çağrı Bey'in oğlu Alparslan oturdu. Sultan Alparslan tahtına tehdit oluşturabilecek rakiplerini etkisiz hale getirdikten sonra Türkmenlerin yönünü yeniden batıya çevirdi. Alparslan'ın önderliğindeki Selçuklular önce Güney Kafkaslar'daki çeşitli Hristiyan krallıklarına boyun eğdirdi. Ardından Selçuklu Türkmenleri yeniden Bizans'ın doğu topraklarına yöneldi. bin altmış dörtte Selçuklular Doğu Anadolu'nun girişi sayılabilecek Ani Kalesi'ni ve Kars'ı fethetti. Ani, Hristiyanlar için kutsal mekanlardan biri olduğundan bu zafer Müslüman coğrafyasında büyük bir sevinçle karşılandı ve Sultan Alparslan bu zaferin ardından halife tarafından fethin babası anlamına gelen Ebu'l-Feth unvanını aldı. Takip eden birkaç yıl içinde Sultan Alparslan çeşitli isyanlar ve doğudaki Türkistan'daki meselelerle ilgilendi. bin altmış yedi yılına doğru Bizans'ın doğu topraklarında Selçuklu Türkmenlerinin akınları tekrar huzursuzluk vermeye başlayınca Romen Diyojen Türkleri doğu topraklarından sürmek için yeni bir plan hazırlığına girdi. Doğuya çıktığı sefer sonucunda yaşanan bir dizi zorlu savaşın ardından bin yetmişte Türkleri Fırat'ın doğu yakasına çekilmeye zorladı. Sultan Alparslan'ın geri çekilmesi stratejik bir hamleydi ve ertesi yıl gücünü toplayarak Bizans topraklarına ordusu ile girdi. Romen Diyojen altmış bin kişi olduğu düşünülen ordusuyla Sultan Alparslan'ı karşılayacaktı. Ancak savaşı beklediği sırada büyük bir hata yaparak ordusunun yarısını yakınlardaki bir kaleye saldırtmak üzere görevlendirdi. Kalan otuz bin kişiyle Bizans-Türk sınırındaki Malazgirt'e geldi ve burayı ele geçirdi. Bu sırada Sultan Alparslan her şeyden haberdar halde Diyojen'in hareketlerini takip etmekteydi. Malazgirt'in düşüşünden üç gün sonra Diyojen Selçuklu kontrolündeki topraklarda temkinli bir ilerleyiş sürdürürken bir grup Türkmen akıncısıyla karşılaştı ve akıncıların geri çekilmesiyle zafer sarhoşluğuyla peşlerine düştü. Ancak Diyojen'in düştüğü tuzak Türklerin binlerce yıldır uçsuz bucaksız Türkistan bozkırlarında uyguladıkları bir savaş taktiğiydi. Sabahın ilk ışıklarıyla henüz alacakaranlıkta Selçuklu Türkmenleri Bizans ordusuna hücum etti. Saldırı o kadar şiddetliydi ki Türkler düşmanlarını kısa sürede kılıçtan geçirdiler. Bizans askerlerinin birçoğu hengameden kaçarken öldü. Hayatta kalanlardan biri daha sonraları şöyle diyecekti. Uğultu, ter, ani bir korku dalgası ve toz bulutundan oluşan bir deprem gibiydi. Herkes kendi canını kurtarmak için kaçtı. Malazgirt Savaşı'nda Bizans ordusu feci şekilde mağlup oldu ve Romen Diyojen Sultan Alparslan'a esir düştü. Bizans ordusu dağıtıldı. Diyojen bir hükümdar gibi konuk edildi, Sultan Alparslan'ın sofrasında misafir oldu. Diyojen'den barış ve dostluk yemini alındıktan sonra serbest bırakıldı. Ancak onun sonu düşmanı olan Türklerden değil, kendi yönettiği kişilerin elinden geldi. Yenilgiyle Konstantinopolis'e dönen Romen Diyojen'in gözlerine mil çekilerek kör edildi ve bir manastırda ölüme terk edildi. Bu tarihten sonra Anadolu ikinci bir anayurt olarak Türkmenlere açıldı ve her bir bucağında Türkmen atlıları görünür oldu. Şehirler, kaleler, kasabalar bir bir Selçuklular tarafından fethedildi ve daha Malazgirt Zaferi'nin üstünden beş yıl geçmişken bin yetmiş altı yılında Türkler Ege kıyılarında İzmir önlerindeydiler.